Sakin bir gölün devasa bir girdaba dönüştüğünü, petrol platformlarını, ağaçları ve hatta kara parçalarını yuttuğunu hayal edin. Bu bir bilim kurgu filminden bir sahne değil. LakePeigneur Gölü'nün gerçek hayattaki gizemi. O kader gününün şaşırtıcı olaylarını çözerken bizimle kalın. Hemen abone olun ve dünyanın dört bir yanından daha inanılmaz gerçek hikayelere dalmak için zil simgesine tıklayın. Louisiana, Iberia Parish'te bulunan LakePeigneur Gölü, bir zamanlar balık tutma ve dinlenme için yerliler arasında popüler olan huzurlu bir tatlı su gölüydü. Sakin yüzeyinin altında, derin yeraltına uzanan geniş bir tünel ağı olan Diamond Crystal tuz madeni bulunuyordu. 20 Kasım 1980'de Teaco, yaklaşan felaketten habersiz bir şekilde gölde bir petrol sondajı operasyonu başlattı. Sondaj ekibi, tuz madeninden güvenli bir mesafede olduğuna inanılan petrol rezervlerine ulaşmayı hedefleyerek sondaj kulelerini kurdu. Ancak, koordinatların haritalanmasında kritik bir hata, sondaj kulesini doğrudan madenin ana şaftının üzerine yerleştirdi. Sondaj başladığında, ekip alışılmadık bir direnç fark etti ve sondaj kulesi beklenmedik bir şekilde kilitlendi. Birkaç dakika sonra, bir dizi yüksek sesli patlama sesi yankılandı ve kule uğursuz bir şekilde eğilmeye başladı. Tehlikeyi fark eden mürettebat tam zamanında tahliye oldu ve kulelerinin göle kaybolduğunu gördü. Onların bilmediği şey, matkapın tuz madenini delerek göl ile maden arasında doğrudan bir kanal oluşturmasıydı. Bu gedik, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en dramatik jeolojik olaylardan birinin sahnesini hazırladı. LakePeigneur Gölü'nden gelen su tuz madenine akmaya başladı. Tuzu eritti ve boşluğu hızla genişletti. Gölün yüzeyi dönmeye başladı ve her dakika daha da güçlenen devasa bir girdap oluşturdu. Girdabın gücü o kadar büyüktü ki Delcambre kanalının akışını tersine çevirerek Meksika körfezindeki tuzlu suyu göle çekti. Bu tersine dönme, o zamanlar Louisiana'daki en yüksek şelale olan 164 fitlik geçici bir şelale yarattı. Gölün derinliği sadece 10 fitten 200 fitin üzerine çıkarak ekosistemini kalıcı olarak değiştirdi. 11 mavna, bir römorkör ve hatta Jefferson Adası'nın bazı kısımları girdap tarafından yutuldu. Şaşırtıcı bir şekilde, yer altında çalışan 50 madencinin hepsi zamanında yapılan tahliyeler sayesinde kaçmayı başardı. Bu olay, havaya yüzlerce fit su ve moloz fırlatan gayzerler oluşturdu. Çevredeki topraklar titredi ve zemin dengesizleştikçe çöküntüler oluştu. Bir zamanlar sessiz olan göl, kıyametvari bir yıkım sahnesine dönüşmüştü. LakePeigneur Gölü'nün altındaki gibi tuz kubbeleri, milyonlarca yıl boyunca oluşan büyük yeraltı tuz yataklarıdır. Bu yapılar, saflıkları ve erişilebilirlikleri nedeniyle genellikle madencilik için hedeflenir. Ancak suya maruz kaldıklarında çözünmeye de yatkındırlar ve bu da yapısal çökmelere yol açar. Sondaj kazası, tuz kubbesine büyük miktarda su girmesine ve çözünmesinin hızlanmasına neden oldu. Tuz eridikçe üstteki zemin desteğini kaybetti ve çökmesine ve bir çöküntü oluşmasına neden oldu. Çöküntü, gölden sürekli su akışıyla daha da kötüleşerek hızla genişledi.
Bu zincirleme reaksiyon, insan faaliyetlerinin istemeden doğal afetleri nasıl tetikleyebileceğini örnekliyor. Bu olay, doğru jeolojik haritalama ve risk değerlendirmesinin önemine dair bir vaka çalışması olarak hizmet ediyor. Ayrıca, endüstriyel faaliyetlerle çevresel yöneticilik arasındaki hassas dengeyi de vurguluyor. Bu dinamikleri anlamak, gelecekte benzer felaketleri önlemek için çok önemlidir. Peigneur Gölü felaketi izole bir olay değil. Benzer olaylar dünya çapında belgelendi. Etiyopya'da, aşırı tuzlu bir göl olan AfreraGölü, uyarı vermeden çökebilen dengesiz kıyılarıyla bilinir. Kaliforniya'daki Berryessa Gölü, göl taştığında büyük bir girdap oluşturan bir taşma yolu olan Glory Hole'a sahiptir. Kontrol altında olsa da bu insan yapımı yapı, doğal girdaplarla aynı hayret ve korkuyu uyandırır. Bosna'da bir çöküntü aniden balık dolu bir göleti boşalttı ve yerel halkı şaşkın ve endişeli bıraktı. Çek Cumhuriyeti'ndeki Hranice uçurumu, dünyanın 1300 fitten fazla derine inen dünyanın en derin tatlı su mağarasıdır. Bu fenomenler çeşitli olsa da, suyun çözünebilir jeolojik oluşumlarla etkileşimi gibi ortak temaları paylaşır. Bize dünyanın dinamik doğasını ve ayaklarımızın altındaki gizli güçleri hatırlatır. Bu olayların incelenmesi jeolojik süreçler ve potansiyel tehlikeler hakkında değerli içgörüler sağlar. Ayrıca doğal manzaralarla etkileşimde bulunurken saygı ve dikkatli olma ihtiyacının altını çizerler. Peigneur Gölü felaketiyle ilgili soruşturmalar, koordinat haritalamasında kritik bir hata olduğunu ortaya çıkardı. Sondaj ekibi konum verilerini yanlış yorumladı ve bu da onları tuz madeninin hemen üzerinde sondaj yapmaya yöneltti. Bu hata, özellikle jeolojik yapıları içeren endüstriyel operasyonlarda hassasiyetin önemini vurguluyor. Sonrasında sondaj protokollerinde revizyonlar yapıldı ve hassas alanlara yakın madencilik faaliyetlerine yönelik denetimler artırıldı. Teaco ve olaya karışan diğer şirketler, etkilenen taraflara yaklaşık 45 milyon dolar tazminat ödedi. Olay ayrıca jeolojik verilerin nasıl kaydedildiği ve yorumlandığı konusunda da değişikliklere yol açtı. Aynı bölgede faaliyet gösteren farklı endüstriler arasında daha iyi iletişim kurulması gerektiğini vurguladı. Felaket, gelişmiş güvenlik standartları ve düzenleyici denetim için bir katalizör haline geldi. İnsan hatasının olası sonuçlarına dair kasvetli bir hatırlatıcı görevi görüyor. Yine de zorluklar karşısında toplulukların ve ekosistemlerin dayanıklılığını da örnekliyor. Bugün, Peigneur Gölü, ekosistemi 1980 felaketiyle sonsuza dek değişmiş, acımsı bir su kütlesi olmaya devam ediyor. Bölge, bilim insanları, turistler ve eğitimciler için ilgi odağı haline geldi. İnsan faaliyetleriyle doğal sistemler arasındaki etkileşimi incelemek için canlı bir laboratuvar olarak duruyor. Felaket, çeşitli medyalarda belgelendi ve gelecek nesiller için bir eğitim aracı olarak hizmet etti. Yerel topluluklar uyum sağladı ve bazıları gölün yeni kimliğini benimsedi. Benzer olayları önlemek için güvenlik önlemleri ve izleme sistemleri uygulandı.
Bu olay, dünya jeolojisinin karmaşıklıklarına yönelik daha büyük bir takdiri teşvik etti. Ayrıca, endüstriyel çabalarda çevresel sorumluluğun önemini vurguluyor. Peigneur Gölü'nün hikayesi, sürdürülebilirlik ve afet hazırlığı üzerine tartışmalara ilham vermeye devam ediyor. Sonuç olarak, doğanın gücüne ve onunla etkileşimlerimizde alçak gönüllülüğe olan ihtiyacımıza bir tanıklık görevi görüyor. Peigneur Gölü felaketi, endüstriyel faaliyetlerin karmaşık jeolojik ortamlarla etkileşiminin olası sonuçlarına dair çarpıcı ve dramatik bir ders niteliğindedir. Olay, sondaj veya madencilik faaliyetlerine başlamadan önce hassas araştırma, doğru haritalama ve kapsamlı jeolojik anlayışın kritik önemini vurguladı. Farklı endüstriyel faaliyetlerin olay olmadan yakın mesafede bir arada var olabileceği varsayımı, boşalan gölün gücüyle paramparça oldu. Felaketi izleyen yıllarda, sondaj ve madencilik faaliyetleri için düzenlemeler ve güvenlik protokolleri şüphesiz incelendi ve güçlendirildi. Filmde yakalanan olayın görsel dehşeti, değişim için güçlü bir itici güç sağladı. Doğal güçlerin yanlışlıkla serbest bırakıldığında muazzam gücünü vurguladı. Bugün, Peigneur Gölü değişmiş bir özelliktir. Artık Louisiana'nın en derin gölüdür. Suları tuzludur. Ekosistemi kalıcı olarak değişmiştir. AGL Resources, 1994'ten beri, alttaki tuz kubbesi mağaralarını basınçlı doğal gaz için bir depolama ve merkez tesisi olarak kullanmaktadır. Bu yeni kullanım, sitenin yeraltı jeolojisiyle endüstriyel arayüz geçmişini sürdürüyor. Peigneur Gölü felaketinin mirası çok yönlüdür. Zorluklara karşı inanılmaz bir insan hayatta kalma hikayesidir. Bir gölü yutan girdap, endüstriyel hırs ile çevre yönetimi arasındaki hassas dengenin kalıcı bir sembolü olarak hizmet eder. Bu hikaye sizi büyülediyse, beğenmeyi, abone olmayı ve doğal dünyadan daha büyüleyici hikayeleri keşfetmek için zil simgesine tıklamayı unutmayın.